Zaman zaman evliler, flört edenler, beraber yaşayanlar maillerde sorular soruyorlar, koltuğa geliyorlar. Diyorlar ki mesela hatırlıyorum 4 yıldır flört ediyoruz ve artık evlenmeliyiz kararında olan iki genç geldi bir defa. Size nasıl yardımcı olabilirim dediğimde önce kız olan atıldı. Aslında dedi hemen kestirmeden söze gireyim hocam dedi. Bizim problemimiz cinsellik. Biz 4 yıldır flört ediyoruz. Önceden arkadaştık. Sonra 4 yıl çıkmaya başladık ve ilişkimiz başlamış oldu. Ve şimdi de artık 4 yıl yeter dedik ve evlenmeye doğru artık ilerlemek istiyoruz. Ama bizim cinselliğimiz neredeyse hiç yok. Genç delikanlı da orada dinliyor, onaylıyor yer yer. Hani bir konuşmak ister gibi hamle yapıyor. Onu da dinledim. O da aynı şekilde. Peki ilk başladığınız zaman da mı böyleydi? Yok, ilk başladığımız zaman böyle değildi. Burada bir problem var. Peki ne zamandır böyle? Neredeyse 1,5-2 yıldır böyle. Peki ne kadar sıklıkta bir cinsel aktivite gerçekleştiriyorsunuz? Hani bazen ufak tefek sarılarak televizyon izleme, dizi izleme, dizi izlerken ufak tefek öpücükler, masum bir takım girişimler hariç hiç yok neredeyse. Peki neden sizce yoktur? Öyle bir şey yok. Öyle bir arzu, öyle bir istek hissetmiyorum. Öyle bir gereklilik duymuyoruz galiba. Sonra ayrı ayrı konuştuğumuzda diyor ki delikanlı, hocam laf aramızda ben mastürbasyon yapıyorum yani. Ama bir şey hissedemiyorum yani. Bir başkası da yok hayatımda. 30 yaş civarında 4 yıldır flört eden iki genç evlenmeye karar vermişler. Daha evlenemeden ateş buz kesmiş ve tereddütteler. Acaba biz birbirimizi istemiyor muyuz? Acaba biz birbirimizi tükettik mi? Acaba gerçekten evlenmeli miyiz? Bu neyin göstergesi? Yoksa daha girişimde bulunmadan oturup düşünmeli miyiz? En iyisi yardım almaya karar verdik gibi bir soru. Bazen evli çiftler gelir. Beyefendi diyor ki hocam bizim iki çocuğumuz var ve epey bir zamandır, ben de epey bir zamandır daha doğrusu ama eşim de evlendiğimizden bu yana bir isteksizlik, bir mesafe vardı zaten. Fakat şimdi bende de epey bir zamandır, neredeyse 4-5 yıldır bir isteksizlik var. Onda zaten isteksizlik var. Yani hocam bizim durumumuz şu diyordu. Hani üniversitedeyken beraber kaldığımız ev arkadaşları var ya, bir aile gibiyizdir. Sırdaşız, birbirimizin her şeyini biliriz. %100 tam bir paylaşım içerisindeyizdir. Biz de öyleyiz. Elbette ki aileyiz. Karımı seviyorum. Karım da beni seviyor. Fakat hocam en ufak bir cinsel arzu ben ona karşı hissetmiyorum. O da bana karşı en ufak bir cinsel arzu hissetmiyor. Biz aylarca, hatta yıla varan bir süreyle birbirimizden uzağız. Ve bundan hoşlanmıyorum. O da bunun düzelmesini istiyor. Cinselliğe karşı bir soğukluk, cinsellikten bir uzaklaşma. Her düzeydeki flörtten, nişanlılıktan, beraber yaşayanlardan evlilere kadar, 1-2 yıllık evlilerden 4-5 yıllık, 8-10 yıllık evlilere kadar böyle bir durum var. Cinsellikten uzaklaşma durumu var. Şimdi neden oluyor? Bir sürü sebebi var elbette ki. Tabii kişilerin yaşadığı probleme göre en başından beri bir cinsel isteksizlik varsa sebeplerden bir tanesi.
Bir, çocukluk yaşından beri hep gizlediği veya alt zihninde, bilinçaltı zihninde örtülü kaldığı bir taciz hikayesi olabilir. Yani kişiyi bilinçaltı düzeyde cinsellikten soğutan, cinselliğe karşı bir iğrenme, bir suçluluk, bir utanma, cinselliğe karşı kötü bir algı, %100 kötü bir algı geliştirmesine sebep olan küçük yaşlarda maruz kaldığı bir taciz hikayesi olabilir. Tabii büyüdükçe bazıları o küçük yaşlardaki olayı bazıları hatırlayabilir ama kafasından uzaklaştırır, düşünmez, hiç kondurmaz. Bazıları da o travmatik etkiyle beraber üzerini örter ve unutmuştur. Bilinçli zihniyle hatırlamaz. Gün olur devran döner, büyür, sever birini, evlenir ve evlendikten sonra evet sarılmak hoşuna gider, eşinin kendisine sarılması hoşuna gider, öpüşmek, bir takım ön sevişme aktiviteleri hoşuna gider ama iş cinselliği tam yaşamaya gelince hiçbir şey hissetmez ve mümkün mertebe o kısmı hissizce, zevksizce ve isteksizce o sürecin geçmesini bekler veya erteler. Şimdi burada en başından beri bir isteksizlik ve cinselliğe karşı bir uzaklaşma tavrı içinde olanlarda böyle bir hikayenin olma olasılığı yüksek. İkinci bir sebep, bazen insanlar önceden bir takım ilişkiler yaşarlar. Bazıları önceden evlidir, boşanmıştır ve ikinci bir evlilik yapar. Bazıları da önceden uzun süren bir ilişkiden ayrılmıştır ve önceki ilişkiden ayrılması çok olaylı olmuştur. Çok sıkıntılı olmuştur. Öyle ki önceden sevdiğini düşündüğü kişi hayatı kendisine dar etmiştir. Yani ilişkiye karşı da, biriyle birlikte olmaya karşı da uzun bir süre teyakkuz halinde kalmıştır. En nihayetinde aradan zaman geçince, sular biraz durulunca yeniden biriyle tanışıp ya yeniden evlenmeyi düşünmeye başlamıştır. Ama o önceki ilişkiden kalma, önceki evlilikten kalma travmatik etki, o travmatik ayrılma hikayesi, o önceki ilişkide yaşadıkları olumsuzluklar alt zihinde çalışmaya devam ettiği için evet biriyle tekrar beraber olmaya gayret eder, yakınlaşır ama aslında cinsellikten hep uzak durmayı tercih eder ya da mümkün mertebe seyrek, mümkün mertebe cansız, zevksiz sürecin tamamlanmasını bekler bir vaziyette devam eder. Bu bir süre sonra tabii normal olan çiftin dikkatini çeker ve bir dengesizlik, bir zevksizlik bu kez çifte yansır. Çünkü çiftlerdeki ilişkide ortada bir çift var ya, problem bir kişilik değildir. Bir kişiyle başlayabilir, yansıdığı için artık problem iki kişilik bir problemdir. Evet, travmatik bir sebep de olabilir. Önceki birliktelikten kalan bir travmatik sebep de olabilir. Bir üçüncüsü, aman Allah, bunu son zamanlarda çok duyuyoruz. Derhal kendinize gelin. Son zamanlarda sosyal medyanın gelişmesiyle buna çok rastlıyoruz. Bağımlılıklar, cinsellikten uzaklaşmanın gittikçe yükselen sebeplerinden bir tanesi.
Aldığımız hikayelerde, bize müracaatlarda evet ben onu seviyorum, o beni seviyor, problem değil. Peki önceden nasıldı? Önceden de iyiydik. Peki durum nedir? Videoya başlarken anlattığım o evlenmeye hazırlanan flört dönemindeki gençler var ya, onlarınki böyleydi mesela. Aynı evde de kalıyorlar. Ama herkes eve geldiğinde direkt telefonun başında, hani o videonun en başında anlattığım gençler var ya, 4 yıldır flört dönemini yaşıyorlar ve evlenmeye karar vermişler. Birlikte yaşıyorlar ve eve gelen anında bir şeyler atıştırdıktan sonra, yedikten sonra dizisi olan dizisini izliyor, bilgisayar olan, oyunu olan bilgisayarda oyun oynuyor veya sürekli telefondalar. Yatak odasında oturup Instagram'da search yaparak, YouTube videoları arasında dolanarak vakti geçiriyorlar ve birden bakıyorlar ki o saat geç olmuş. Yani bağımlılık, herhangi bir şeye karşı bağımlılık. Bu bir alkol bağımlılığı da olabilir. Adam alkole o kadar düşkündür ki sürekli içer, her gün içer, her gün içer, her gün içer. O kadar fazla içer ki artık sızma derecesinde eve gelir. Eve gelince sızar. Her gün içiyorsa, her gün böyle eve geliyorsa alkol bağımlılığından dolayı otomatik olarak elbette ki cinsellikten uzaklaşmıştır. İşte bağımlılık dediğimiz zaman buna telefon bağımlılığı, internet bağımlılığı, oyun bağımlılığı, kumar bağımlılığı. Çalıştığımız çiftlerden bir tanesinde adam gidip günlerce gelmiyor. Hatta kendi ifadesi diyor ki bazen bir başlayınca 2 gün boyunca kumarhanedeyiz hocam diyor. Bu adamın dünyada en çok zevk aldığı, adrenalini en yüksek hissettiği, haz hissettiği etkinlik kumar. Ve hiçbir şeyle onun lezzetini bulamıyor. Eşiyle 5 dakikalık bir birliktelik bile ona eziyet gibi geliyor. Çünkü bütün zevkleri kumar alışkanlığında toplamış. İşte telefon bağımlılığı, kumar bağımlılığı, alkol bağımlılığı gibi bağımlılıklar eşlerin arasındaki o aşk ateşini, arzu ateşini söndürür. Üzerine bir kova buzlu su döker. Bunları sayarken aslında, sebepleri sayarken aslında bunların devreden çıkartılması için girişimlerde bulunmak bir çözüm yolu elbette ki. Bir diğer konu çiftler arasında erkeklerinki erkeklere göre, kadınlarınki kadınlara göre ciddi özgüven sorunları. Mesela göğüslerim çok küçük der. Eşim büyük göğüslü kadınlardan hoşlanıyor, ben biliyorum diyor. Ve her soyunduğunda veya onunla her seviştiğinde aslında eşinin kendisinin bu uzvunu beğenmediğini, muhtemelen büyük göğüslü kadınları düşündüğü gibi düşüncelere kapılarak zaman içerisinde cinsellikten uzaklaşıyor. Çünkü kendisini yetersiz, fiziksel olarak yetersiz hissediyor. Aşırı kiloluyum diyor. Hiç çekici değilim, hiç seksi değilim. Eşiyle konuşuyorsun. Eşi de diyor ki hocam diyor ısrarla ışıkların kapatılmasını istiyor. Loş ışık yapıyorum. Yine hayır diyor, tamamen kapanacak. Zifiri karanlıkta sevişelim diyor. Kendisini görmesini istemiyor. Çünkü kendi bedeniyle ilgili sıkıntıları var. Böyle bir özgüven yoksunluğu cinsellikten uzaklaşmasının sebebi oluyor. Erkeklerde ise performans kaygıları ciddi bir özgüven kırılmasına yol açıyor. Ya şimdi tam başladık hocam 30-40 saniye geçmeden tutamıyorum. Yani denetimsiz boşalma, performansının düşük olduğunu düşünme. Bu ise erkeği cinsellikten uzaklaştırıyor. Veya bir takım ereksiyon problemleri veya önceden ikinci evliliğini yapmışsa eşiyle, eşi önceden bir başkasıyla evliyse veya daha önceden bir başka birlikteliği varsa kendi zihninden Ben şimdi yetersiz kaldım, acaba eskisiyle gibi kıyaslamalara gidenler de var. Bütün bunların hepsi yani özgüveni kıran, kişinin kendi bedenini sorgulaması, kendi bedenini beğenmemesi ve partnerinin de beğenmeyeceğini düşünmesi, aynı zamanda bir takım performans sorunları, yeterli gelememek, eksik kalmak, eşini tatmin edememek gibi düşünceler de bir özgüven kırılmasına sebep olur ve bu da cinsellikten uzaklaşmanın ciddi sebeplerinden. Son özetleyeceğim 5. maddemiz, evet, cinsellikten insanların uzaklaşmasına sebep olan 5 sebep. İlişkinin tembelleşmesi, rutinleşmesi. Büyük bir aşkla evlenmişsindir, eşini seversin, içindeki arzu ateşi yüksektir, alevlidir, gün olur harman olur, cicim ayları geçer. Erkek işine gücüne dalıp sürekli kazancı artırmaya gayret eder. Kadın anne olur, çocuk büyütür, yetmezmiş gibi bir de işe gider gelir, çocukların derdi, evin derdi, bir de gidip çalışıyor. Adam işte krediyi düşünüyor, yatırımları düşünüyor, aman ev alalım biraz daha fazla para kazanalım derken bir şekilde birbirlerine olan ilgileri çocukların olmasıyla, ailenin büyümesiyle, daha fazla gelire ihtiyaç duyulmasıyla baş başayken başka kimse ve başka unsur olmadığı için hani bir lokma yeter. İşte o cicim aylarında yüksek arzu ateşiyle aklına yemek bile gelmiyor. Ama çocuklar olmaya başladığında, zaman geçtiğinde ilgiler başka alanlara kayıyor ve ilişki de rutinleşmiş oluyor. Sabah işe git, akşam işten gel, çocukla ilgilen. Kadında bir yorgunluk ve tembellik zaman içerisinde oluşuyor. Adamda bir yorgunluk ve tembellik oluşuyor. Bu arada evdeki ilişki de rutinleşmiş oluyor ve bu yatak odasında bir tembelliğe yol açıyor. İlişkinin rutinleşmesi ve yatak odasındaki faaliyet bir mesai tamamlamak kavramına dönüşüyor neredeyse. Bir görev, bir vazife. Bir şeyi bir vazife ve bir görev olarak yaparsanız bir defa yaparsın, üç defa yaparsın, beş defa yaparsın. Altıncıda o artık rutinleşmeye başlar. Rutinleşen şey ruhunu kaybetmiş demektir. Rutinleşen şey heyecanını kaybetmiş demektir. Bu sebeple bazı çiftlerde bu şekilde uzun süren ilişkilerde, evliliklerde bir süre sonra ilişkinin rutinleşmesi çok görülen bir şeydir ve elbette ki o ateşi canlandırmak lazım. İşte bu 5 sebep insanların cinsellikten zaman içerisinde veya en başından beri uzaklaşmasının sebeplerinden. Aman dikkat! Çünkü sevginin alevlenmesi, sevginin ve aşkın bütün organlarda, bütün hücrelerde her milimetre karesine kadar hissedilmesinin en temel unsurlarından bir tanesi yatak odasının neşeli, canlı ve güçlü olmasıdır. İlişkinin arızalarının, aksaklıklarının en güçlü ve en hızlı tamir edildiği yer yatak odasıdır. Evlilikte başka sorunlar olabilir, başka sıkıntılar olabilir. Yatak odasını sıcak tutarsanız, yatak odasındaki ilişkiyi canlı tutarsanız, yatak odası evlilikteki bütün problemleri tamir eden bir tamirhaneye dönüşür aynı zamanda. Zevkle ve güzellikle. Peki neler yapalım? Şimdi Böyle bir durum varsa, eğer en başından beri cinselliğe karşı uzak hissedenler varsa bu travmatik bir sebep olma olasılığı çok yüksektir. Öncelikle bu tür durumda olanların muhakkak bir uzmana müracaat etmesi gerekiyor. Burada 3 cümleyle olacak şey değil arkadaşlar. Anlıyorum, bize bir çözüm söyleyin diyorsunuz ama birlikte çalışmak gerekiyor. Travmatik olayın bilinçaltındaki sebebini bulup terapötik çalışmayla onu bertaraf etmek gerekiyor. Burada anlatılacak bir şey olsa zaten burada elimden geldiği kadar size söylenecekleri söylemeye çalışıyorum. Yani en başından beri cinselliğe karşı uzak hisseden, soğuk hisseden, cinsellikle kendisini bağdaştıramayan ama benim için önemli değil diye örtenler muhakkak bir uzmana müracaat edin sevgili dostlarım. 2. Önceden gayet iyi durumda olup da süreç içerisinde bir süre sonra içindeki o ateşin söndüğünü ve küllendiğini hissedenler. Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Eğer bir tarihte hani evlendiğin zamanlar, nişanlı olduğun zamanlar partnerine dokunmaktan bile büyük bir heyecan ve zevk duyuyorsan, partnerinin sana dokunmasından bile büyük bir zevk ve heyecan duyuyorsan, kalbin küt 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 atıyorsa, evlendiğin zamanlar veya birlikte olduğun zamanlar o ilk ay, 3 ay, 5 ay o cicim aylarında sevdiğine doyamıyorsan, her fırsatta birlikte olmak, her fırsatta aşklaşmak istediğin bir zaman varsa ve ama artık böyle hissetmiyorsan, bir, eşinle oturup bu durumu açık açık konuşmalısınız. Fakat konuşurken bunu bir oyuna çevirin. Mesela sırayla önce biriniz, sonra biriniz. Birlikte olduğunuz o cicim aylarındaki değişik yaptığınız, heyecanlı hissettiğiniz, size farklı gelen, size çok zevkli gelen, hatırladığınızda böyle içinizi gülümseten o yaptığınız hareketler, atraksiyonlar, denemeler, bir takım fantaziye bağlı girişimler. Oturun ve sırayla onları birbirinize hatırlatın. Buna vakit ayırın. Bir tane o söylesin ve onun söylediği, onun hatırlattığı o yaşantıya, sizin yaşadığınız o anıyı o zaman siz de hatırlayın. Size ne hissettirdiğini anlatın. Hatırlatan da ne hissettiğini, ne yaşadığını, nasıl hoşuna gittiğini anlatsın. Sıra size gelsin. Bu kez siz ona bir şeyi hatırlatın. Şu çok iyiydi, harikaydı diye, bundan çok hoşlanmıştım diye, şöyle hissettim, böyle hissettim diye ona hatırlatın. Ve bu kez o da o hatırlattığınız anıyla ilgili hatıralarını tazelesin ve bunu birbirinize sürekli hatırlatın. Yani 3-5 gece akşam buna vakit ayırıp da bir 10'ar dakika birbirinize yapmaktan hoşlandığınız, zevk aldığınız bu etkinlikleri hatırlatırsanız zihniniz zaten birinden bir gün hoşlanmışsan o hoşlandığın kişiden ömür boyu hoşlanma potansiyeline sahipsin demektir. Bunu yaparsanız bu tam bir terapi etkisi gösterir ve bir bakmışsınız ki o coşku tekrar beyninize yerleşiyor. O coşku etinizde seyirmeye başlıyor ve ufak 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 başlamış olursunuz. Yani ateşin altını yakmanın, ateşin Alevini artırmanın yöntemlerinden bir tanesi bu. İkinci bir yöntem, mesela biz bunu çift terapisinde yaparız. Tabii transı alarak yaparız biz bunu. Yani bizlerin uyguladığı yöntemlerden bir tanesi. Bu evde de yapılabilecek bir şey olduğu için size hemen çözüm önerisi olarak söylüyorum. Oturursun, eşinle birlikte olmaya karşı bir soğukluk ve uzaklık hissediyorsun. Gözlerini kapatırsın ve zihninden o ilk zamanlar, o ateşli zamanlar, o heyecanlı zamanlar zihninden onları hatırlarsın, hayal edersin, zihninden tekrar canlandırırsın ve eşinin hangi hareketleri seni harekete geçiriyordu? Eşinin hangi jest ve mimiği, hangi davranışı senin hoşuna gidiyordu, seni gülümsetiyordu, sana heyecan veriyordu veya nasıl duruyorsa sen içinden bir arzu ve şehvet hissediyordun. İşte onun o hareketlerini, o davranışlarını ve senin o halini gözlerini kapat ve her gün 5-10 dakika yaşa ve tekrar et. Eğer çiftlerin ikisinde de aynı sorun varsa her ikisi de bunu yapsın. Ama eşin fena değilse, ateşliyse, sende problem varsa sen bu çalışmayı yap. Çünkü bilinç altında onlar duruyor. Eşinden hoşlanmana sebep olan onun hangi özellikleri ise onları hatırla. Ve onunla tanıştığın zamanlar, onunla birlikte olduğun zamanlar sana hissettirdiği duyguları hatırla. Göreceksin ki yavaş yavaş o küllenen ateş tekrar harlanıyor ve gittikçe bir aleve dönüşüyor. Yatak odasını sıcak tutun, neşeli tutun. Evlilikteki problemlerin neredeyse tamamına yakınını onaran bir tamirhanedir yatak odası. Hem zevkli, hem neşeli, hem sıcak olsun, hem yakın olsun. Hepinize mutluluklar diliyorum.